Biliyor musunuz Atatürk'ün Kemal ismiyle ilgili açıklamasını?
Kamal yapmış bir dönem.
Kamal, bütün Kemaller eşektir diyor Atatürk. Açsınlar Atatürk'ün Uşağı İdim isimli kitabı okusunlar. Cemal Granda Atatürk'e on iki yıl hizmet eden adamdır. Onun kitabı Hürriyet Yayınları arasında çıktı. Atatürk bir gün Çankaya'da etrafında bulunan kimselere demiş ki ben adımı değiştiriyorum, Kamal yapıyorum. Bütün Kemaller eşektir demiş. Atatürk sandı ki böyle söyleyince Türkiye'deki bütün Kemaller isimlerini Kamal olarak değiştireceklerdir. Hiç kimse Kamal ismini almadı. Hatta burada var, onu isterseniz gösterelim. Kemalizmi Kamalizm diye yazdılar, ortaya koydular. Ne zaman çıkmış bu kitap? bin dokuz yüz otuz altıda çıkmış. Atatürk'ün nüfus cüzdanında ismi Kamal'dır. Atatürk Mustafa ve Kemal isimlerini katiyen benimsemedi, sevmedi. Mustafa'yı M olarak kullandı. Kemal'i de Kamal yaptı. Atatürk ismini sevdi. Gerçekten Atatürk ismi de güzel bir isim. Ama dediğim gibi kendisinden başka hiç kimse Türkiye'de bin dokuz yüz otuz dört otuz beş yılından bugüne kadar Kamal ismini almadı. Ne demek Kamal? Kemal varken Kamal'a gerek var mı? Düşünebiliyor musunuz? Yahya Kemal eşek, Behçet Kemal eşek, Namık Kemal eşek. Kim eşek değil? Atatürk Kamal ismi değil. O olmaz. Şimdi
Kemal'in ne sakıncası var bu kadar?
Arapça olduğu için hanımefendi, Arapça ismi taşımak istemiyor Atatürk, sevmiyor.